Buradaki mantık şu. Mesela burası ovada olduğu için burası üç derece olduğu zaman Balıkesir merkez yedi derece oluyor. yedi derece olunca tabii aldatıyor insanı. Şöyle eksi üç olunca falan sera zarar görüyor dondan. Eksi üçe gelmeden üç derecede burada evden kamerayla gördüğü zaman şu dereceyi hemen önlemlerini alıyor. Şurada kalorifer sistemleri var. Yani Balıkesir altı iken burası üç. Eksi üçte de zarar görmeye başladığı için aldanmasın diye buradaki dereceyi, açık havadaki dereceyi görüyor. Ona göre önlemlerini alıyor. Bu sene hiç dondan bu işletme zarar görmedi. Şu anda online telefondan bakacağız. Kaç derece diye. Şurada telefondan giriyor. Şurada gördüğün, görünen parlıyor biraz da. Direkt dereceyi görüyor. Bunun ondan görünmesi hemen önlemlerin alınması için mükemmel bir şey. Teknolojiyi akıllıca kullanmak diye buna diyorum ben. Bunlar kamante değil mi abi?
Komenta.
Salçalık domates.
Heh, şurada, şurada şimdi.
Tamamlamalı.
Şunun ağzını aç, bunu gönderelim. Koy üstüne. Biz burada çıkarıp çöpe atana kadar gitsin orada.
Fideler gayet kaliteli. Kaç günde bu hale geldi abi bu? Tahminen.
Kış döneminde elli iki gün.